Efendim Multiplayer ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu, sol tarafımda Tunca Arslan var.
Merhabalar.
Bugün oyuncularda sinir olduğumuz, oyunlarda değil, oyuncularda sinir olduğumuz.
Evet, oyuncularda.
Şimdi şöyle bir şey, geçen sen dedin ya ödünç vermek, ödünç almak ve e, ödünç aldıkları şeyi emanete ihanet etmek aslında senin dediğin şey yani biraz da sallamamak ve alınan ödünçlerin
Evet. Ama bu aslında planlı yapılan bir şey tabii ki de.
tabii tabii ya amaca uygun baştan beri plana uygun bir şekilde ilerlemek.
Yani evet, bu bir hayat tarzı.
Çökmek dediğimiz tabirin eyleme geçmiş hali senin anlattığın şey. Ben de bu sefer kendimi eleştiren bir şey söyleyeceğim. Ee, yo yo onlardan değilim.
Sen yoksa ödünç alıp vermeyenlerden misin?
Ben e, yok ödünç alıp vermekle ilgili bir sıkıntı yok. <laughs> Aman abi. <laughs> Hayır hayır. Öyle bir problem yok. Bende bu şey zamanı vardı. Eskiden çok vardı. Hala daha belki olabilirdi ama teknolojinin özellikle çok fazla elimizin altında olması bu duygularımı kırdı. Bende aşırı cimrilik vardı. Cimrilikten kastım aşırı korumacılık vardı. Şöyle söyleyeyim.
Evine arkadaşların geldi, oyunlara bakmaya başladı, hemen durun falan mı oluyordun?
Evet. Aynen öyle. Hemen durun. Şey yapmayın. Mesela Game Boy vardı ilk başta elimde. Game Boy çok oynayınca korkuyordum.
O bir de elden ele değil mi?
Ha, adaptör ısınacak bilmem.
Düşürecek, şey olacak.
Ya annemin bir şey demesine gerek kalmadan ben korkuyordum bir şey olacak diye. Adaptör ısınıyor arkadaşlar falan filan diye. Tabi o zamanlar çocuktuk. Gençken de şöyle bir şey vardı. PlayStation iki, PlayStation üç olduğu dönemlerden bahsediyorum. O zaman da arkadaşlarımın evine giderdim bazen. Hani beraber oyun atarız, beraber oyun şey yaparız falan filan diye. Mesela konsolu buradan alıp buraya koyacak ya. Hani diyelim ki kalp krizi.
Kalp krizi. <laughs>
Dokunma! Sakın dokunma! C D ne yapıyorsun sen? C D çalışırken dokunma falan filan. Ya bir yandan da haklıyım çünkü Xbox'ın şöyle bir hatası var. C D çalışırken Xbox kaldırırsan bozuluyor C D ROM'u. İlk çıkan Xbox üç yüz altmışlarda böyle salak bir hata var. Ama aşırı korumacıydım. Yani hani çalışmasa zaman bile. Mesela arkadaş şöyle yapardı. Hatta biliyordu bu huyumu bir arkadaşım. Böyle yapardı. Dokunuyorum. Bak dokunuyorum. Bak dokun. Ya oğlum yapma işte, geriliyorum, yapma.
C D'yi tutma şekli de önemli.
Tabii.
Ortadan değil de böyle alttan alırsa için gidiyor değil mi?
<laughs> İçin gidiyor. O çok zor çalışıyor. Kolonyalı mendille sonra onu çıkana kadar canın çıkıyor yani. Ama fazlasıyla şeydim. Hakikaten e, biraz fazla cimrilik yapıyordum. Yani kabul ediyorum ben de. E, o dönem hakikaten biri ödünç istediği zaman yalan bahanelerle vermemek için sadece yani adım da çık...
Mahallenin cimrisi.
Hayır ama adın çıkmasın diye öyle güzel bahaneler sıkıyordum.
<laughs>
Kimse ha tamam yani kusura bakma sorduğuna pişman oluyordu yani. <laughs> Allah beni kahretsin ben nasıl bu soruyu sordum dedirtecek kadar güzel bahaneler sıkıyordum. E, ama tamamıyla yalandı onlar ve ben tabii bildiğin paylaşmak istemiyordum. Şey yapmak istemiyordum. Yani teknolojik aletler için konuşuyorum bunu. Başka bir şey için değil. Yani teknolojik aletlere karşı bir korkum vardı. Bunun sebebini de anlatayım. Daha önce bunu anlatmıştım. Hatırlıyor musun? Unutamadığımız e, teknolojik hayal kırıklıklarımız diye bir videomuz vardı.
Evet.
İzlemeyenler varsa kesin bir baksın kanalda. E, ergenlik döneminde yaşadığımız teknolojik hayal kırıklıkları diye. Orada yaşadığım bilgisayar muhabbeti var ya, hani bir hafta bozuldu ya hemen. O gün benim için şöyle bir gündü. Çok kolay bozulabilen aletler olarak kafama yansıdı benim. Büyük ihtimalle oradan. Benim hani Freud'umsu bir <laughs> geçmişe dönüş yaptığım zaman e, Benim tahminim orası. Büyük ihtimalle o sebepten dolayı ben biraz böyle teknoloji konusunda pinti oldum. Aman kimse dokunmasın, biri dokunursa bozulur, biri dokunursa zarar görür kafasına girdim diye o dönemden kalma.
Ya bir de almak da kolay değil her biri. Pahalı cihazlar.
Değil. Ben Xbox üç yüz altmış alacağım diye götüm çıktı ya. Va- harbi diyorum yani. Amele gibi çalıştım yani. Hakikaten yani çalıştım gerçekten. Organizasyon şirketinde çalışıyordum Xbox alacağım diye. Para biriktirmeye çalışıyordum. Böyle ıslak havlular, gece beşe kadar durmalar, bilmem neleri tapmalar, yağmurda böyle millet düğün yaparken sen böyle arkada böyle bakmalar falan. Düğünlerden o yüzden tiksiniyorum zaten. Çağırmayın beni hiçbir düğüne.
Aynen.
Vallahi <laughs> yani içinde yer almadı.
Beni de çağırmayın, hiç sevmem.
Yani daha önce bu ne ya? İstek parça geldi. <laughs> Yani daha önce eğlenirken güzel de herkes eğlenirken arkada duran bir iki eleman var. Tüm düğünlerde vardır bu. Bakarsanız görürsünüz. Ben çalışmaya başladıktan sonra fark etmeye başladım. Gittiğim düğünlerde arkada duran adamları. Onlardan biri bendim.
Bir diğeri de bendim.
<laughs> Sen de mi çalıştın oralarda?
<chuckles>
Yani e, inanılmaz komik muhabbetler vardı. İnanılmaz böyle yorucu bir işti falan. O işle tabii öyle çalışıp para kasıp onunla aldığın zaman ekstra bir kıymetli hale biniyor. E, ama gene de aşırıydı. O kadar aşırı olmaması olması e, sağlıklı bir şey değil yani. Şu an o duyguya sahip değilim. Ama ödünç vermem. Gelip istemeyin benden. <laughs> PlayStation'da ödünç verir misiniz diye.
Ben de. Demek ki multiplayer cimri bir ekip burada.
<laughs> Evet, şimdi ikimiz yani. Ama dokunabilirsiniz. En azından onunla ilgili bir korkum yok. Çünkü ben alıp fırlatıyorum sağa sola. Ee, <laughs> artık rahatım yani. Senin oyuncularla sinir olduğun hikayen nedir?
Çok konuşmaları.
Aa, ayıp ediyorsun ama az önce bir şey attım.
Ha, hayır hayır.
Aşk olsun Tunca ya. Aman be.
Hayır hayır. O oyun oynarken.
<laughs> Ama öyle bir söyledin ki tam benim cümlemin üzerine yani. Bu kadar cuk oturabilir.
Değil mi? Orada bitiriyoruz videoyu. <chuckles>
<laughs> Nasıl konuşmaları peki?
Ya çok konuşmaları dediğim at- atıyorum arkadaşlarla toplandınız, aynı koltukta FIFA oynuyorsunuz. Bir tanesi vır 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 başından beri sürekli konuşuyor. Gol attığında o falan yapan.
<laughs> Ben de hiç sevmem.
Ama hani bildiğin otuz yaşında adam yani. Çocuk falan da değil.
Tabii canım.
O nasıl koyduk falan sürekli yapıyor. Hani onu aldırmasan bile sürekli bir gürültünün olması rahatsız ediyor yani. Ulan çocuk musun yani? Bir dakika, kaç yaşındasın sen?
<laughs> Sen kaç yaşındasın?
Oraya geliyor. Muhabbet oraya geliyor. Bir o var, bir de şöyle konuşanlar var.
Bizde de çok var öyle insan şu an ofiste.
Böyle teknik direktör tribine girenler var ya. Halı sahada da çok olur.
Ay, a- aşk olsun ayıp ediyorsun ama benim FIFA kariyere mi laf çekiyorsun?
İşte yine mi sana?
<laughs> Yoksa FIFA kariyerde ama o video serisi olduğu için tabii yoksa.
Hayır hayır. Sana laf çakmıyorum. Atıyorum ikili takım yapıyorsunuz. Adam sürekli abi oraya pas atacaktın ya. Abi oraya, abi koşsana abi bilmem ne.
Ha, agresif. Evet, onu ben de sevmiyorum.
Yani bir de çok bilmiş bilmiş.
Muhab...
Halı sahada daha fena gerçi de FIFA'da da aynı mantıkla.
Evet. Yani halı sahadaki şeyin karşılığı olabilir o. Halı sahada şey vardır ya, teknik şişman. Teknik halı sahada teknik şişman diye bir abimiz vardır genelde.
Aynen. Kaleye geç, iki gol sonra çıkarsın.
<laughs> Şey, <laughs> kalede kaldı hayatının sonuna kadar diye.
Aha çıkarım iki gol sonra.
Teknik şişman koşmaz. E, teknik hareketler yapmaya çalışır. Yaparsa takdir alır. Hani e, ama yapamayan da halı sahada çokça görülür genelde. E, teknik şişman evet kabul ettiğimiz abimizdir, e, büyüğümüzdür.
Yapamasa da kimse bir şey demez ona.
Her zaman için kabul ettiğimiz, saygıyla baktığımız bir abimiz oldu. Sesimizi çıkarmadığımız toplumsal bir gerçeğimizdir yani. E, o yüzden saygıyla selamlıyoruz tüm teknik şişmanları.
Abi şişman mişman deyince de şey geldi aklıma. Yine alakasız bir konuya gireceğim ama mahallede top oynarken mahallenin büyük abisi gelir. Atın bakayım topu.
Ya Cengiz abi karışma sen ya. Atın lan falan diye.
<laughs> Vuruyor.
İki sektiriyor falan, dikiyor topu. Top binanın tepesine.
Git al.
Abi ne yaptın ya? Hadi lan deyip gidiyor sonra.
<laughs> Evet evet.
O tiplere de uyuz oluyorum buradan da. <laughs> Evet.
Ekstra. O da sonuçta oyuncu. Yani bir noktada <laughs> futbol oyuncusu yani ama oyuncu.
O da bir oyuncu yani. Evet.
Baktığında bizim konu iyice gider. Ben de e, oyunlarda konuşan deyince şeyi sevmiyorum aslında. Ya, tabii çok kafanın uyuşmadığı biri ise veya şöyle söyleyeyim. Mesela bir oyun oynuyorum. Hikayeli bir oyun. Tek başıma oynuyorum ama mesela kalabalık bir ortamdayım. Kalabalık dediğim şu. Arkadaşlar var mesela içeride. Başkasının arkadaşları var veya, veya ofiste oynuyorum. Hani ofiste de çok fazla başıma gelen bir şey oldu bu. Yani çok denk gelmiyor ama geldiğim zaman belirtirim zaten. Hiç gocunmam. Bir şey anlatmaya başlıyor sen oyun oynarken biri gelip. Hani oyun oynuyorsun sen mesela. Hikaye anlatıyor. Ara sahne çıkmış, ara sahne izliyorsun. Nasıl abi oyun? Güzel mi? Tamam cevapladın. Güzel abi eyvallah. Ya şu nasıl yapıyor? Bilmem ne nasıl yapıyor. Abi bilmem ne mi oluyor? Cart mı curt mu? Ya arkadaşım film izlerken ya şu şunla şu arasında hiçbir fark yok. Film izlerken film nasıl? Ne yaptı şimdi bu adam? Ha vurdu mu? Ha böyle biri konuşsa uyuz olursun ya.
Abi çok kötü. Bir de bazen
Oyunda da yani şey bir şey anlatacaksan bak oğlum oyun oynuyorum. Bir şey anlatacaksan kapatayım anlat sonra git. Ama eğer konuşacaksak oyun üzerine bekle ben bir oynayayım sonra konuşalım yani.
ya bazı insanlar sallamıyor bir de. Hani film izliyorsunuz, arada muhabbet ediyorlar falan. Ben anlamıyorum yani. Oyunda da filmde de hani kaçırıyorsun ulan, ne izlediğini görmüyorsun ya. Bu nasıl bir rahatlık? Hiç kimse rahatsız olmuyor böyle şeylerden. Bir de mesela yanında konuşan misafir falan oluyor bazen. Hani daha da kötü oluyor.
<laughs> Bir şey diyemiyorsun.
Enteresan bir şey. Konuşma değil, bir şey anlatacağım. Ee, dokuz, sekiz dokuz yaşlarında falanım. Daha küçüğüm ya da on bir on iki hatırlamıyorum. Ee, P E S sanırım. Winning Eleven'lardan biri. Oynuyorum. Yanımda işte o gün doğum gününde bir, bir arkadaşımın doğum günü. Ben bir odada oynuyorum. Yanımda da doğum gününe gelen çocuklardan biri var. Ben e, gol attığım zaman çocuk ciddi ciddi alkışlıyor.
<laughs>
Ulan hani anlam veremiyorum.
Güzel. Ama güzel bir şeymiş bence.
Hayır hayır ama çok böyle alkışlıyor falan. Trollemiyor da. Bildiğin ciddi alkışlıyor yani.
Değişik bir kafası varmış arkadaşım.
Enteresan ya, anlam veremedim buna.
Bence çok tatlı bir arkadaşmış ya. Ne güzel.
Ama sürekli yapıyor yani. Her harekette yapıyor. Tek bir seyirci düşün. Her şeyde alkışlıyor, şey yapıyor falan. Güzel güzel. Abi çok iyi ya falan. Sürekli böyle yani. Ne yapsam?
Belki şey mi istedi acaba? Seni, sen onu seversen beraber oynarız veya.
Yani bir muhabbet mi açmak istediği nedir?
Tunca da muhabbet açılacak en son adamlardan bir tanesidir yani.
<laughs>
Çok samimi <laughs> yani çok sevgi dolu bakışlarıyla <laughs> eminim ki oradaki diyalog dünyanın en garip ortamlarından birine şahit olmuştur diye düşünüyorum yani. Çok tatlı bir insandır o ayrı da. E, çok muhabbet şinas ne diyeyim muhabbet böyle hani açan böyle hadi gel ya beraber oynayalım diyecek bir insan olmadığını varsayıyorum.
Yani evet, ben insanlarla çok iletişim kurmayı seven biri değilim.
Biraz kendi iç. <laughs> Evet. Ona rağmen bu, bu videoda e, binlerce insana şu anda sesleniyorsun güzel bir şekilde.
Evet.
Tebrik ediyoruz Tuncay'ı da. Var mı ekleyeceğim bir şey? Güzeldi bence bu bölümü anlattığım, sinir olduğum şeyler. Ben hoşuma gitti.
Aslında eklenecek çok şey var ama aklımdan silindi. Söyleyecektim, unuttum.
Öyle mi diyorsun?
Aynen öyle.
Hatırlamanın için yapabileceğim bir şey var mı? Şu an uzatıyorum. Yok galiba.
Hayır.
<laughs> O zaman Tunca...
Başka bir bölüme diyelim artık.
Aynen. Tunca ve aklından silinenlere e, buradan teşekkür edelim. Arkadaşlar siz de oyunculara sinir olduğunuz şeyleri yazmayı unutmayın. Muhabbetimiz bol. Muhabbet edeceğimiz konu da bol gibi duruyor. O zaman neden muhabbet etmeyelim diyelim ki. Görüşmek üzere.